Evet arkadaşlar, bu bildiğiniz gibi yani tatlılar var yanında. Böyle göstereyim şöyle. Üç tatlı aldım. Yani böyle birinciyi göstereyim. Dubai çikolatası tatlısı böyle. İşte pistaşlı krem var. Şey. Neyse. Evet, gördüğünüz gibi bu da Dubai çikolatasının şeyiymiş. Öyle aldım. Çok uzun ha. Şeye benziyor biraz. Vallahi güzel. Bunda şöyle göstereyim. Burada şey tatlımız var. Durun. Böyle. Poşetli koymuşlar. Şöyle tatlar çok güzel. Hepinize tavsiye ederim. Hmm, çok güzel. Öyle pislendiriyorlar. Bir şey olmaz ya. Güzel abicim. Beğendim ben bunu, yiyeceğim. Evet. Tatlımız bitti. Ve çok güzeldi. Vallahi güzel. Allah, Allah, Allah. Arkadaşlar gerçekten çok lezzetli. Ama şu elimi pislendirmese. Ya yakın gıcık oluyor abi. Anam. Döndüremiyorum ya. Boş ver ya. Evet, gördüğünüz gibi böyle çok güzel arkadaşlar. Hepinize tavsiye ederim. Fiyatı yaklaşır on altı euro. Almanya'da, Türkiye'de bulunan bir şey benim bildiğime göre. Aslında ben Almanya'dan aldım. Bunlar böyle on euro on beş euro falan tuttu. Ama değer. Bir çocuk Dubai çikolatasına o kadar para vermek yerine bunu almak yüz bin kat daha mantıklı arkadaşlar. Bence. Görüşürüz. Vallahi görüşürüz arkadaşlar.